Değerli arkadaşlar, bir tehlikeli anlaşma yine geldi gündeme. Apar topar. Bu anlaşma enteresan bir şekilde Katar'a, Katar topraklarına Türk Silahlı Kuvvetleri'nin konuş, konuşlandırılması konusunda bir işbirliği anlaşması. Sıra sayısı da böyle yazıyor kapakta. Şimdi bildiğiniz gibi yurt dışına Türk, Türk askerinin gönderilmesi ancak meclisin kararıyla mümkün iken anayasaya aykırı olarak Katar'la yapılan bir anlaşmayla Mehmetçiğin Katar topraklarına gönderilmesi için bu uluslararası anlaşmanın onayı isteniyor şimdi bizden. Bu acele niye? Yani bu alelacele getirilme işi ne oluyor bölgede? Katar'da bizim zaten iki bin yedide Türkiye ile Katar arasında yapılan bir askeri işbirliği anlaşması var. Bu ihtiyaçları karşılamıyor mu ki apar topar şimdi Katar'a asker konuşlandırmak için yeni bir anlaşma getiriliyor? Bu enteresandır. Şu anda biliyorsunuz bu Eğit Donat meselesi var. Suriye'deki muhalif silahlı unsurları biz burada eğitip donatırken acaba Katar'a gidecek Türk Silahlı Kuvvetleri unsurları orada da mı bu işi devam ettirecek? Bu konu muğlak ve müphemdir. Bu konunun hükümetin bu konuda bir açıklama yapması lazım. Yani genel kurulu sizleri, milletvekillerini, efendim milletin vekillerini bu konuda bilgilendirmesi lazım. Bu işbirliği anlaşması efendim sadece askeri eğitim, tatbikat falan değil arkadaşlar. Burada burada yine dördüncü maddede bir başka tehlikeli bir ibare var. Efendim terörizmle mücadelede işbirliği yapılması. Şimdi hangi terörizm değerli arkadaşlar, değerli milletvekilleri? Katar'da bir terörizm olayı mı var? Kimdir orada terörist? Yani Türk Silahlı Kuvvetleri, Katar'da konuşlanan Türk Silahlı Kuvvetleri unsurları hangi terörist gruplara karşı savaşacak ve niye savaşacak? Kimin çıkarına savaşacak? Ya biz biz daha kendi teröristimizle savaşmaktan e, yorulduk, yani başa çıkamadık. E bir de gidip bir de gidip Vahabi, Selefi, efendim IŞİD gözü dönmüş o katil çetelerle mi Türk Silahlı Kuvvetleri savaşacak ve niye savaşacak? Niye savaşacak? Bizim çıkarımız nedir? Şimdi siz darbeci Sisi'yle müttefik oluyorsunuz, farkında mısınız?
Anlatayım, dinleyin. Şimdi evet dinleyin. O zaman dinleyin. Şimdi bakın, Suud Kralı Selman orada bir cephe oluşturmak istiyor. Adını da koyalım. Sünni cephe oluşturmak istiyor. Bunun içine de Türkiye'yi, Ürdün'ü, Katar'ı, Mısır'ı ve Pakistan'ı katmak istiyor. Sen burada şu anda bu anlaşmayla birlikte aslında Katar'da eğer Mısır'da okey derse bu işe, sen Sisi ile müttefik olacaksın. Kol kola gireceksin. Darbeci Sisi ile birlikte hareket edeceksin. Ya biz biz hakikaten Allah aşkına muhalefet etmek istemiyorum. Yani ben Türkiye Cumhuriyeti'nin çıkarları doğrultusunda bu anlaşmanın ülkemizin çıkarına hizmet etmediğini düşünüyorum. Yarın Mehmetçik orada yine bu terör unsurlarıyla çatışma ortamına girdiği zaman e, benim ciğerim yanacak. Hiçbirinizin çocuğu gitmeyecek ki oraya. Size bir öneri. <clears throat> Başta Dışişleri Bakanı ve Milli Savunma Bakanı olmak üzere kabine üyelerinin çocukları var ise askerlik çağında, yok ise yakınlarını lütfen buraya gönderin. Lütfen samimiyseniz, siz hakikaten ülke çıkarına bir şey yapıyoruz diyorsanız, e, tamam ülke çıkarırsa önce hükümet üyeleri bu işin önünde olmalı değil mi, bayrağı almalı. Katar'a göndereceğiniz bu birliğe siz öncelikle kendi yakınlarınızı, başta hükümet olmak üzere, sonra da iktidar partisindeki milletvekillerinin yakınları olmak üzere gönderin çocuklarınızı. Gönderebilecek misiniz? Hayır, göndermeyeceksiniz. Bir kişinin dahi, bir A K P üyesinin dahi çocuğu burada olmayacak. Bu haliyle bu anlaşmaya onay vermek aslında bu meclisi hem anayasa doksan ikinci maddeyi ihlali anlamına gelecektir, hem de yarın ne olacağı bilmeden ucu açık bir maceraya doğru Mehmetçik giderken bu işe onay vermiş olacaksınız. Bu kaygılarımız nedeniyle bu efendim uluslararası anlaşmanın Katar'a Türk Silahlı Kuvvetleri'nin konuşlandırılmasına ilişkin anlaşmanın aleyhinde olduğumuzu ve karşı oy vereceğimizi bildiriyor. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür.